Merhaba arkadaşım, analitik geometrinin konu videolarını izledin. Şimdi birkaç tane soru parçalayalım. Birinci sorudan başlıyorum. D1 ile D2 A noktası da kesiştirmiş gördüğün gibi. Ve dik kesiştirmiş. A noktası da 1'e 3. D2 doğrusunun denklemi nedir diyor. Nerede D2? Burada. Şunun denklemini bulacağım. Bir noktasını biliyorum. Keşke bir noktasını daha bilsem değil mi? Onu nasıl bulacağım? Bak dik kesişiyor. Şu y eksenine paralel bir diklik indirdiğin zaman gördüğün gibi x ekseni 1 olduğu için şu uzaklık 1 olur mu? Şurası 1. Y ekseni yani dikey uzaklık 3 değil mi? Tık tık tık. Bu da 3 noktası. O zaman diklikten çıkan diklik sana kimi hatırlatacaktı? Öklit'i. Öklit ne diyordu? Gösteriyorum tekrar. Diyordu ki diklikten diklik çıktığı zaman bura P, bura K olsun. H kare eşittir P çarpı K değil miydi? O zaman bu uzunluk 1. Şu uzunluğu zaten bilmiyorum. Yüksekliğim 3. 1 çarpı bu 3'ün karesini vermeli. Yani 1 kere 9, 9 yapar. 3'ün karesi yapar. Şu uzaklığın 9 olduğunu öğrenirim. Neden? Şu kuraldan. Bunun karesi 9'dur. P çarpı K H kare olmalı. P1. Bu da K da 9 olacak. 1 kere 9 9 yapar. 3'ün karesi olan 9'a eşit olur. O zaman bu uzunluk buradan buraya kadar ne oldu? 10. Bak. <clears throat> Burası 1. Burada 9. Burası 10 oldu mu? Yani x'i 10, y'si 0 noktası. Bu noktayı buldum. 10'a 0. Peki bu noktayı niye bulduk hocam? Çünkü D2 doğrusunun üzerinde iki nokta bilirsen bak A noktası 1'e 3 diye verilmiş. Bu da B noktası olsun 10'a 0. İki noktası bilinen bir doğrunun denklemini bulabiliyordum. Nasıl yapıyordum onu? Şöyle yapıyordum. 1. Önce bu iki noktadan eğimi buluyordum. Sonra eğim eşittir y eksi y1 bölü x eksi x1'den yapıştıracağım denkleme. Şimdi eğimi nedir? Bu şu şöyle olsun. X1 y1, bu da x2 y2 olsun. Eğim eşittir y2 3 eksi y1 0 bölü x2 1 eksi x1 10. Bu bana eğimi verecek. Eşit oluyordu. Y eksi y1. Y1 nedir? 0 bölü x eksi x1. O da nedir? 10. Bu formüle göre burası ne çıkacak? 3 bölü eksi 9 eşittir y bölü x eksi 10'a. Bakayım 3 eksi 9 güzel. Ne yapacağım burada? Hocam içler dışları yapıştırıyorum. Çat çat yapıştırıyorum. 3 kere x 3x. 3 kere eksi 10 eksi 30 eşittir. Eksi 9y'ye. Eksi 9y diyorum ki sen bu tarafa gel hele. 9y artı 3x eksi 30 eşittir 0 olacak şekilde aha da D2'nin kapalı bir denklemini buldum. İşte bu kadar arkadaşlar. Gördüğünüz gibi hepsi 3'ün katı. 3 ile de sadeleştirebilirsiniz. Yani 3y artı x eksi 10 eşittir 0 da olabilir. Bütün denklemi sağ taraftaki 0 dahil 3'e böldüğüm için eşitlikte bir değişme olmaz. Bu doğrumuzun denklemidir diyoruz. Geometri kullandık gördüğün gibi ve bunu fırlatıyoruz. İkinci sorudayız.
İkinci soru hakikaten göz korkutan bir soru. Diyor ki şu doğruyla şu doğrularının kesim noktasından geçen, bu ikisinin kesiştiği noktadan geçecek. Ve A eksi 1'e K noktasından da geçen. Ve bu da bitmedi hala. Ve şu doğruyla paralel olan, geçen doğru bu doğruyla da paralel ise K kaçtır? Evet, soruyu güzel okuyamadım. Arkadaşlar bu iki doğruyu şöyle düşünün. Bu ikisinin kesim noktasından geçen, aynı zamanda A eksi 1'e K noktasından geçen ve şu doğruyla paralel olan doğru bize K'yı soruyor bu sefer. Geçen doğru. Of, soru iyice karıştı. <laughs> Affedersiniz, tekrarlıyorum. Soruyu okuyacağım bu sefer. Şu doğru ve şu doğru doğrularının kesim noktasından ve A eksi 1'e K noktasından geçen doğru virgül 3x eksi y artı 5 eşittir 0 doğrusuna paralel ise K kaçtır? Burada K'yı sorduğu için ben de soruyu düz okuduğum için tam denk getiremedim. Şimdi şöyle düşüneceksin. Elimde bir doğru var. Bu ikisinin kesim noktasından geçecek. Şundan geçecek. Ben bu iki nokta yardımıyla eğimi bulacağım. Aynı zamanda o doğrumun eğimi şununla aynı olacak. Neden? Bunlar paralel. Tamam mı? Birinci doğrunun eğimiyle bu ikinci doğrunun eğimi paralel olduğu için eşit olacak. Peki ben şu bilgiden eğime nasıl ulaşacağım? Öncelikle şu iki doğruyu kesiştirmeliyim. Bu iki doğru kesiştiğine göre bir nokta, yani buradaki x, y noktası her ikisi için de sağlanır. O zaman bu x, y'yi bulmak için şu iki denklemi çözümlüyorum. Nasıl çözümlüyorum? Yani x eksi 3y artı 1 eşittir 0 dersem, altına da 3x artı y eksi 7 eşittir 0 dersem, burada taraf tarafa toplama yapacağım ama x ya da y'den birini yok etmeye çalışarak daha sonra x, y'yi bulacağım. Bu bulacağım x, y noktası bunların kesişim noktasıdır. Düşünüyorum şurada ne yapabilirim? Hocam alttaki doğruyu keşke 3 ile çarpsaydınız. Eksi 3y artı 3y birbirini götürür. Hemen 3 ile çarpıyorum bunu. Hemen üstünde çarpayım. 9x artı 3y eksi 21 oldu mu? Eşittir 3 kere 0 yine 0 yapar. Oldu. Şimdi taraf tarafa topluyorum. Eksi 3y artı 3y'yi götürdü mü? Burası 9x 1x daha 10x kaldı. Eksi 21 artı 1 daha eksi 20. 10x eksi 20 eşittir 0 oldu. At karşıya 10x eşittir 20 oldu. X eşittir 2 oldu. X eşittir 2'ymiş. Hemen şu denklemde mesela x eksi 3y artı 1 eşittir 0 denkleminde x yerine 2 yazarsan bir de burada var 3. 3 eksi 3y eşittir 0 olacağına göre 3y karşıya at. 3 eşittir 3y'den y'yi 1 buldun mu? He, bu iki denklemin çözümünde x2 y1 çıkar. Yani bunlar x'in 2 y'nin 1 olduğu noktada kesişirler mutlaka. Peki bizim bahsettiğimiz bu doğru bu noktadan geçiyormuş artı bu noktadan geçiyormuş. Bu iki noktadan geçtiğine göre eğimini bulayım. Eğim neydi? Bu mesela x1, bu y1 olsun. Bu da x2, bu da y2 olsun. Eğim eşittir Eğim eşittir y2 yani k eksi y1 yani 1 bölü x2 eksi 1 eksi x1 yani 2. Bu bana eğimi verecek. Peki bu eğim neye eşit olacak? Bu bahsettiğim doğrunun eğimi bu. Ve bu doğru 3x eksi y artı 5 ile paralelse ikisinin eğimleri eşittir. Bunun eğimini bulayım hemen. Y'yi yalnız bırak. Y'yi at karşıya. Artı y eşittir 3x artı 5 oldu mu? Şu şekilde y'yi attım. Y eşittir 3x artı 5. Y'yi başa çektim. Y eşittir 3x artı 5. Buradaki eğim x'in katsayısı olan 3 mü? Evet. O zaman bunun eğimi 3 ise bu bahsedilen doğrunun eğimi, yani bunun eğimi de 3 olacak paralel oldukları için. O zaman ne oldu? K eksi 1 bölü aşağısı eksi 3'tür eşittir 3. Öyleyse diyorum bir eksi 3'ü çarpı olarak atıyorum. X eksi 1 eşittir eksi 9. Pardon, x diyorum hala k. Şuradaki eksi 1'de artı diye attım. K eşittir eksi 8 çıktı. Çok güzel. İnanılmaz karışık anlattım bu sefer değil mi? Süper. O zaman tekrar bir özet geçeyim. Benim elimde bir doğru var. D doğrusu. Bu doğru şu ikisinin kesişim noktasından geçtiği için ikisinin çözümleyerek kesişim noktasını buldum. Bu noktadan geçiyor. Artı bu noktadan da geçiyor. İki noktadan geçen bu doğrunun eğimini y2 eksi y1 bölü x2 eksi 1'den buldum. Şu. Sonra bu bahsettiğim D doğrusu bununla paralel olduğu için eğimleri eşittir. Şunun eğimini 3 buldum. O zaman benim D doğrumun eğimi şu karışık içinde K'lı olan eğim 3'e eşit olmalı. Buradan çözümledim. K eksi 8 çıktı diyor. Bunu da uçuruyorum. Geliyorum 3. örneğe. 3. örnekte ne var? Ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı nedir? Bana 3 tane doğru denklemi vermiş. Bu doğruların kesişimleriyle ve x eksenleriyle arasında kalan bölgenin alanını istiyor. O zaman x'e 0 veriyorum. Y ekseninin nerede kestiğine bakıyorum bu doğrunun. Eksi 3y artı 9 ise dolayısıyla 3y eşittir 9 oldu. 3y'yi karşıya attım. Y ne olur? 3. Y'yi 3'te kesiyor. Gidiyorum 3'ü işaretliyorum. Sonra y'ye 0 veriyorum. X artı 9 eşittir 0'dan 9'u karşıya at. X eşittir eksi 9 oldu mu? X'i de eksi 9'da kesiyor. Tamam. Buna geliyorum. Tabii önce bir doğrumu çizeyim. Şu. Peki. İkincisini de yeşille çizeceğim. X'e 0 veriyorum. Y eksi 3 eşittir 0 ise eksi 3 at karşıya. Y eşittir 3. Y'yi 3'te kesiyor. Tamam. Sonra y'ye 0 veriyorum. X eksi 3 eşittir 0 ise eksi 3 at karşıya artı diye. X'i de 3'te kesiyor. 3. Bunu da çiziyorum. Hoppa, güzel. Bu da ikinci doğru. Sonra y eksi 2 eşittir 0. Eksi 2 at karşıya y2 doğrusu. 2 noktası şurası olsun. Y2 doğrusu şöyle x eksenine paraleldir.
Bu da 2 noktası. Peki ne diyordu? Bu 3'ü ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı. Şu bölgenin alanını istiyor mu? Evet. Nasıl yapacağız peki? Hocam orada bir üçgen var. Evet bak 3, eksi 9 ve 3'e dikkat et. Şu bölgede büyük bir üçgen var mı? Şu boş yerin alanını istemiyor. Önce onu bulayım, sonra onu bulup çıkaracağım. Buradan buraya yükseklik kaçtır? 3'ten geldiğim için 3. Yükseklik 3. Çarpı tabanım kaç? Buradan buraya kadar eksi 9'dan 3'e kadar 12'dir. Çünkü buradan buraya 9. 3 de burada var 12. Taban 12. Yani taban çarpı yükseklik bölü 2 yaparsam üçgenin alanını bulurum. Bu bunun sadece 6. 6 kere 3 18. Bak bu buradaki bütün alan 18'dir. Dikkat ettin mi? Evet. Peki ne yapacağım? Hocam istenmeyen beyaz bölgeyi çıkaralım. Peki çıkarayım. Şimdi bu beyaz bölgenin yüksekliği 1'dir. Belli 2'den 3'e kadar 1. Acaba tabanı kaç? Bunu da benzerlik sayesinde bulacağım. Benzerlik oranı ne acaba? Şu küçük üçgenle büyük üçgen arasındaki benzerlik oranına bakayım. Tepeden başlayarak. Burası 1, burası 2. Değil mi? 1'in 3'ü oranı. Bak. 1 bölü 3. Benzerlik oranı 1'in 3'ü oranı mı? Eşit olacak. Benim tabanım mesela A olsun. A'nın bütün tabanı oranı. O da kaçtır? 12. Yani yüksekliklerin oranı 1'e 3 değil mi? Evet. O zaman tabanların oranı da 1'e 3 olacak. Bir içler dışlar çarpımı 3A 12 ise A 4 çıkar. Yani şu uzunluk 4 çıktı. O zaman şu beyaz alanı bulayım. Yüksekliği 1 çarpı tabanı 4 bölü 2'den 4 bölü 2'den 2 çıktı. Bu beyaz bölgenin alanı da 2. Bütün alan 18. 2'yi istemiyor benden. Çıkarıyorum. 16. 16 kalan şurasıdır işte. Benden istediği bölgenin alanı 16 birim kareymiş arkadaşım. Güzel. Anladın mı? İşte hocam. Peki. Diyorum. Bunu da fırlatıyoruz. Dördüncü sorudayız. 4'te ne yapmış? Bir açıortay kullanmış. Görüyor musun? Şimdi biz ne yapacağız? Bu açıortayımıza göre işte. Şimdi bu açıortayı kullanıp soruyu çözmem lazım. Ne yapacağım? Bakıyorum. Kalemi değiştirdim. Şu uzunluk 8 mi? Evet 8. Buraya 8 yazdım. Bu uzunluk 6 mı? 6. Burada diklik olduğu için 6, 8, 10 üçgen ise şu A'dan B'ye olan uzaklık da 10 değil mi? Evet 10. Şimdi ne yapacağım? Açıortayın özelliğini kullanayım. Açıortay bana diyor ki burası 8 ise altındaki parça 8K'dır. Burası 10 ise altındaki parça 10K'dır. Peki 8 artı 10 18K neye eşit? Şu uzunluğa 6'ya eşit değil mi? Eşittir 6. Öyleyse her tarafı 6'ya böl, K eşittir. 6 bölü, pardon 18'e böl, K eşittir 6 bölü 18'den 1 bölü 3 çıkar. Getir K yerine 1 bölü 3 yaz. Burası 8K değil mi? Çarp 8 ile 8 bölü 3 yaptı burası. 8 bölü 3. Peki.
Benden D1 doğrusunun eğimini istiyor. Yani şu doğrunun eğimi. Bak şimdi bunun normal açısı şu geniş açıdır. Gördün mü? Bu tarafta pozitif yönlü açısı budur. Ama ben burada bir dik üçgen bulamadığım için şuradaki dar açıyı kullanacağım. Ve bu dar açıyı kullandığım için bulduğum eğimin önüne eksi koyacağım. Negatif yönüne baktığı için bu doğru. Şimdi şuraya göre tanjant alfa nedir? Karşı 8 bölü komşu. Komşu 8 bölü 3. 3 eşittir. Bu benim eğimim olacak. Birinciyi aynen alıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Tak tak ne yaptı? 3. Bu oran 3'ü verdi ama benim eğimim eksi 3'tür. Unutma. Bu açıyı kullanmadım çünkü onu 180'e tamamlayan aşağıdaki dar açıyı kullandım. Dolayısıyla eğimi zıt işaretli almak zorundayım. Bu önemliydi. Diyorum ve bunu da atmaya çalışıyorum atabilirsem. Bunu da uçuruyorum. Geldim son örneğe. Bakalım son örnekte ne varmış? A noktası var. 1'e eksi 1 noktasından geçen ve 2x eksi y artı 8 eşittir 0 doğrusunu dik kesen doğrunun denklemi. Bak ilk ipucu dik kesen. Bunu dik kesiyorsa benim bahsettiğim bu doğru ve bunun eğimlerinin çarpımı eksi 1 olmayacak mı? Evet. O zaman bunun eğimini bulayım. Y'yi karşıya artı diye at. Y eşittir 2x artı 8 oldu mu? Oldu. Bunun eğimi x'in katsayısı olan 2'dir. Birincinin eğimini 2 buldum. O zaman 2 çarpı benim diğer doğrunun eğimi m2 eşittir. Bu x'in çarpımı eksi 1 olmalı. Yani birincinin eğimi 2, ikincinin 2 ile çarpınca eksi 1 olmalı. Dik kesen doğrularda eğimler çarpımı eksi 1'dir. O zaman bu çarpı 2'yi bölü atıyorum. İkinci doğrumun eğimi eksi 1 bölü 2'dir. Güzel. Eğimini buldum. Bu benim diğer doğrum A noktasından da geçmiyor muydu? Evet, A noktasından geçiyor ve bunun da dik. Tamam, bunun diklikten eğimini buldum. Eksi 1 bölü 2. Peki eğimi bilinen ve bir noktası bilinen bir doğrunun denklemi nasıl yazılırdı? Hocam şöyle yazılırdı. M eşittir y eksi y1 bölü x eksi x1'di. Süper. Hocam m'sini eksi 1 bölü 2 buldunuz bu doğrunun. Bunun yardımıyla, diğer doğru yardımıyla. Sonra bölü y eksi, bak şimdi şu geçtiği nokta bu x1 noktası, bu y1 noktasıdır, tamam mı? Tamam hocam. Y eksi y1 yani eksi eksi 1 olduğu için artı 1 oldu. Bölü x eksi x1 geçtiği nokta nedir? 1 noktası. Bu denklem sayesinde bu işlem sayesinde denklemi bulacağım. Şimdi eksi 1 bölü 2. Burada bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. Eksi 1 ile eksi eksi 1 çarparsanız eksi x artı 1 eşit olur. 2 ile y artı 1 çarparsanız 2y artı 2. Birçok arkadaş burada 2y artı 1 yapıyor ama bu 2'yi hem bundan hem bundan çarpacaksın. Sonra diyorum ki eksi x ile artı 1, siz de bu tarafa gelin.
0 eşittir 2y artı x. Bu eksi olarak geçer. Artı 1. Tabi genelde 0'ı sağ tarafa alırız. Şöyle yazarız. 2y artı x artı 1 eşittir 0. İşte bu doğrunun kapalı denklemi aha budur. Bu doğrumuz bununla kesiştiğinde eğimleri çarpımı eksi 1'dir. Artı bu noktadan da geçer. Bu noktadan geçtiğini ispatlamak istersen x yerine 1, y yerine eksi 1 yaz. Şu doğruda sağlar. X yerine 1 yazdığın zaman 2 olur. Y yerine eksi 1 yazarsan eksi 2 olur. Bak toplayınca 0 olur. Denklemi sağlar yani. Artı burada y'yi yalnız bıraksan x'in eğimini çıkar. Bunu atayım. Eksi 1 bölü 2. Bir dakika. Bir şeyde hata mı yaptım acaba? Y'yi yalnız bırak. Aa arkadaşlar 2. Tamam eksi 1. Ha doğru pardon. Sıkıntı yok. Özür dilerim. Şunu göstermek istedim. Burada y'yi yalnız bırakırsan x'in eğimini eksi 1 bölü 2 bulursun. Bunda eğimini 2 bulmuştun. Eksi 1 bölü 2 ile 2'yi çarp. Hakikaten eksi 1 çıkıyor. Her şey doğru yani. Sıkıntı yok. Görüşürüz diğer derslerde.